Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Find the Brainrot'ta oyundaki bütün şansları satın alacağım. Tamı tamına abi aynı anda yüz on x şansımız vesaire olacak. Oyunda abi satılan bütün şansları satın alacağım. Ve oyunda tek eksik olan Brainrot Dragon Cannelloni'yi bu videoda çıkarıp abi bu oyundaki bütün Brainrot'ları toplamış olacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butona bastıysanız artık başlayabiliriz. İlk olarak abi bakın, markete girdiğinizde oyunda satılan tamı tamına yüz x server luck, on x server luck, iki x server luck, dört x server luck diye abi bakın şanslar var. Normalde abi admin abuse'da bunlar basılıyor. Şu anda abi biz kendi admin abuse'umuza gibi bir şey yapacağız. Şu an gör bakın abi, takipçileri aşağı topladım. Herkes etrafta brainrot vesaire topluyor abi. Birazdan yüz x şans, on x şans vesaire vesaire hepsini alacağım. Ve son eksik brainrotum Dragon Cannelloni'yi çıkarmaya çalışacağım. Normalde ben bir tane yayında Dragon Cannelloni çıkarmıştım ama alamadım. Yani başka bir şeyle ilgileniyordum abi. Oradan kaçırdım. Artık abi bu işi bitirme vakti ve bu oyundaki bu hesabımda bu oyunu bitirme vakti. İlk önce abi iki x server luck'la başlamak istiyorum. Aldım abi iki x server luck'ı, tamam bak. Şu an görün bakın etrafta böyle şanslar vesaire oluyor. iki x luck aldık abi. Ardından dört x luck alıyorum bak. Yavaş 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 yavaş. Ben derim abi yani bu Dragon Cannelloni artık bu videoda çıkar herhalde. Bak dört x şansı da aldım abi. Tamam mı? Ardından geliyorum bak on x server luck'ı da aldım. Tamam mı? Ardından abi geldim buradan yüz x server luck'ı da aldım ve bakın kaç Robux gitti. bin beş yüz Robux falan gitti abi ve şu anda oyundaki maksimum şans sahibiz. Bak takipçilerin hepsi ortaya toplanmış zaten. Şu anda abi oyundaki maksimum şans sahibiz. Bak Chips and Coins vesaire vesaire bir sürü bir sürü secret gelecek. Ama bizim amacımız Dragon Cannelloni çıkarmak. Bir daha bir Dragon Cannelloni diğer secretlerden farklı. Dragon Cannelloni çıktığı zaman mesela bak yukarıda secret spawn oldu yazıyor ya. Dragon Cannelloni'de öyle bir şey yazmıyor abi. The best secret yazıyor. Yani normal secret değil bu abi. The best secret. Yani oyunun en iyi secret olduğundan dolayı abi. Yukarıda the best secret yazıyor. Gör bakın abi şu anda bütün takipçileri topladık abi. Şu anda event oluyor. Bakalım Strawberry Event vesaire gelir herhalde. Aha bak Kapitan Mobi geldi mesela. Takipçilerimin büyük çoğunluğunda abi O G olmadığı için Discord'dan takipçilerimi çağırdım ve abi şu anda onlar için şans bastık ve on beş dakika boyunca bu şansı kullanacaklar. Eğer abi siz de böyle hem videoya katılmak hem de abi bu eventleri kaçırmak istemezseniz abi belki bu videoyu çok seversiniz. İleride abi tekrardan sizler için ister canlı yayınlarda ister başka şeylerde abi yeniden şans satın alabilirim. on beş dakikalık oyundaki bütün şansları satın aldım. Bakalım ne geldi abi şu an. Bak yeni gelen e, Brainrot geldi hatta. Yeni gelen Secret'ta kaldı. Yani abi eğer bu oyunu oynuyorsanız kesinlikle abi Discord sunucuma girmeyi unutmayın. Orada abi ben etkinlikleri yapıyorum. Yani bazen yani bazen elimden gelince abi böyle etkinlik yapmaya çalışıyorum. Zaten bu oyunu çok sevdiğinizi biliyorum abi. O yüzden artık bu oyunu bitirmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Ama umarım bu videoyu bitirebiliriz. Bak yine Kapitan Mobi geldi bu arada. Artık umarım Dragon Cannelloni çıkması lazım. Çünkü bak tek Dragon Cannelloni eksik abi. Artık o da gelsin de şu oyunu bitirelim. Yani bak oyunda abi iki yüz yirmi altı tane Brainrot var ve tek eksik abi Dragon Cannelloni. Ben event abi şansıma çıkarmıştım ama yok abi gelmedi. Gelmedi yani, gelmiyor. Yani iki tane O G gelmişti mesela en son şans aldığımda. Bakalım bu sefer O G gelecek mi? Bak yine şey geldi. Neydi bu? Şeker bisikletlere falan geldi. Bakalım abi umarım Dragon Cannelloni ya da O G gelir. Çünkü takipçilerime de O G lazım büyük ihtimal. Mesela bir iki takipçim vardı abi, oyunu bitirmek için O G ihtiyaçları vardı. Onları da çağırdım abi. Bana şu an O G değil de bana Dragon Cannelloni lazım. Umarım abi Dragon Cannelloni gelir ki ikisi de gelmezse çok kötü olur bu arada. Nükleer Dinozor'a geldi abi. Çok güzel. Bakalım başka bir şey gelecek mi? Yine abi Predator bisikletlere geldi.
Ama bak lütfen gelsin artık ya. Zaten oyundaki abi her şeyi tamamladım. Lucky Block, Lucky Block. Yeni gelen her şeyi tamamladım. Dediğim gibi siz bu seriyi zaten çok seviyorsunuz abi. O yüzden sıfırdan başlayan bir seri yapmayı planlıyorum. Orada abi yavaş yavaş bütün brainrotların nasıl alınacağını sizlere göstereceğim. Hiç sıkıntı etmeyin abi ama şu anda yine gelmiyor bu arada. Hala abi ses yok. Zaten abi bak buradan takipçileri görebiliyorsunuz abi. Takipçilerle birlikte toplu şekilde girdik. Zaten yan hesap serisi de yapacağımızdan dolayı abi yan hesap serisinde de büyük ihtimal yine şans almamız gerekecek. O yüzden abi onu da beklemede olun. Yani büyük ihtimal bir hafta içinde vesaire abi yeniden böyle bir event yapacağız ve yeniden sizleri çağırıp abi böyle yeniden şans basacağım. Aa bak ne geldi abi? Grapplus menüsü geldi. Bu arada Dragon Cannelloni gelmeyecek gibi he. Yani üç dakika oldu. Şu ana kadar çıt yok abi. Sadece Kapitana Mobi geldi iki tane. Onun dışında başka hiçbir şey gelmedi bu arada. Harbiden sıkıntı şu anda işimiz. Yani umarım çıkarabilirim. Umarım. Çünkü çıkmazsa abi daha fazla Robux harcamam gerekecek bu uyduru. Yani yani bir yüz x şans daha almam gerekecek. Umarım abi çıkar da hani uğraşmayız ya. Yani boşu boşuna Robux harcamak istemiyorum. Mesela önceki pazarki yayını hatırlıyorsanız abi, eğer o yayına geldiyseniz pazar günü abi o, o yayında ortaya bir tane Dragon Cannelloni gelmiş ama ben onu kaçırmıştım abi. Yani onu kaçırdığım için abi şu anda belki de iki bin Robux'luk olabilirim. Yani umarım öyle bir şey olmaz tabii ki de ama yine Lavaka geldi bu arada. Yine hiçbir şey gelmiyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunda her pazar admin abuse oluyor. Yani bu Find the Brainrot'lara admin abuse oluyor. Orada hem güncellemeyi inceliyoruz abi hem de ekstra olarak oradaki admin abuse'e katılıyoruz. Eğer onlara da gelmek isterseniz abi her pazar günü canlı yayında oluyorum abi. Eventler galiba akşam sekizde oluyordu. Onları da hepinizi bekliyorum. Çünkü her cumartesi ve her pazar olarak artık iki yayın açacağız. Cumartesi günleri Steal Brainrot, pazar günleri ise Find the Brainrot ve ne geldi abi? Yine Keçiren unsur geldi ya. Ya lütfen Dragon Cannelloni gelsin burada. on beş dakika oldu ha. on beş dakika oldu ve şu anda hiçbir şey yok. O G yok. Dragon Cannelloni yok. O yok. Bu yok. E ben ne yapacağım abi? Yine niye ne geldi abi? Predator bisikletere geldi. Hayda, çok büyük sıkıntı bu arada. Çok büyük sıkıntı. Şu an ne yapacağız bilmiyorum. Umarım abi güzel bir şeyler gelir. Baksana abi düz full normal secret'lar geliyor ya. Ya baksana Strawberry Flamingo geliyor. Bana O G lazım. Strawberry Elephant lazım ya. Hadi abi lütfen. Lütfen çıkarayım artık. Bak tek oyunda şey eksik ya. Dragon Cannelloni eksik. Artık şu oyunu bitirmek istiyorum. Vallahi bitmiyor bu arada oyun ya. Kaç video yaptık bak, yedi sekiz video oldu galiba. Ve oyun hala bitmiyor abi. Hala bitiremedim oyunu. O kadar on x şans aldım. bin x şans aldım. En kötü abi admin komut alacağım. Admin komut ne işe yarıyor burada bilmiyorum ama eğer isterseniz abi beş bin beş yüz Robux'u feda edip belki bunu alabilirim yani. beş bin beş yüz Robux tabii ki de umarım iyi işe yarıyordur. Yani Brainrot spawn etme falan varsa aşırı iyi ama gidip insanlara vurma vesaire varsa abi bence baya kötü. Çünkü bu oyunda abi vurup ne yapacağım onu da bilmiyorum yani. Ne geldi abi? Lavaka geldi tekrardan. Eğer abi isterseniz en kötü admin komutlarını alır insanları vesaire trolleriz. Yani size kalmış. Bu videoya güzel bir like patlaması gelirse abi o zaman admin komutlarını alırız beş bin beş yüz Robux'a ve yine bu bisiklet adam geldi bu arada. Abi yok gelmiyor. Ee, strawberry, strawberry değildi bu. Neydi? Grapus Medusa geldi. Lavaka abi yok gelmiyor bu arada. Harbi gelmiyor. Vallahi ağlayacağım. Bak kaç dakika oldu? beş dakika oldu oğlum. üçte biri bitti. Süremizin üçte biri bitti. Galiba yine bin beş yüz Robux harcamak zorundayım ya. Ya yine yüz x şans almak istemiyorum. Artık gelmesi lazım ya. Yine yüz x şans gelmesin bak. Bir de şu an yüz x şans da değil ha bak. yüz x şans buradan, on x şans buradan, dört x şans buradan, iki x şans buradan, tamı tamına yüz on altı x şans var şu anda bak. yüz on altı.
Normal bir şans değil. yüz on altı x şans olmasına rağmen abi gelmiyor. Gelmiyor. Yine nükleer dinozora geldi. Kafayı yiyeceğim abi. Vallahi kafayı yiyeceğim bu oyunda. Ya gelmiyor abi, hiçbir şey gelmiyor. Bu ne böyle? Vallahi battık. Para bitti. Para para bak. Kaç Robux'um kaldı? Ee, kaç k kalmış bakayım. Yani bunu da alırsam abi sekiz yüz Robux'um kalıyor. Onu da abi ne yaparım artık bilmiyorum. Bir de admin parayla alacağım daha. Yani bir yedi k Robux falan gidecek. Yani bunun şerefine bir like atın abi be. Ama hala gelmiyor bu arada. Hala gelmiyor. Ne yapıyorsun Sero? İyi misin? Sen ne aldın bakayım? Bak Sero da oyuna yeni başladı bu arada. altmış sekiz tane brainrot toplamış. Aa, Çirin Çiri geldi. Sero koş koş koş. Sende bu yoktu. Koş bunu al. Koş bunu al. Koş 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 koş. Bak mesela takipçimde Dragon Cannelloni var ya. Abi şunu bana verseniz olmaz mı? Ben bunu alsam olmaz mı? Olmuyor mu ya? Fotoğraf diyor. Gel fotoğraf çekelim gel. Hadi abi ne geldi? Chipsen koy söyle Grapus gel. Medusi geldi. Gel fotoğraf çekelim gel. Ve şu anda bak abi son kaç dakika kaldı? sekiz dakika kaldı ve gelmiyor bu arada. Harbici gelmiyor. Ne yapacağız abi? Ne geldi? Nükleer dinozora falan geliyor. Vallahi ağlayacağım ha. Hiçbir şey gelmiyor. Ne yapacağız abi? Takipçiler de üzgün bu arada şu anda. Çünkü onlar da mesela eksik bir newton'u almak için geldi abi. Ben geçen aldığımda şansıma iki tane O G Strawberry Elephant geldi. Bu sefer abi ne O G geliyor, ne Dragon Cannelloni geliyor, ne geliyor. Baksana Lavaka geliyor. Yani hiçbir şey gelmiyor, Lavaka geliyor. Vallahi ağlayacağım ya. Ne O G var, ne o var, ne bu var, ne Dragon Cannelloni var. Bir tek Kapitan Mobi geldi şu ana kadar. Başka hiçbir şey gelmedi. Vallahi kazık yedik. Yemin ederim kazık yedik. Bittik abi, bitti. Robux'lar bitti abi. Hayat bitti. Aa bak yine bir Lavaka geldi bu arada. Vallahi ağlayacağım ya. Yok abi hiçbir şey gelmiyor. Vallahi kafayı yiyeceğim. Yok. Ne geldi? Yine Lavaka geldi abi. Evet çok güzel. Ben zaten hep Lavaka istiyordum abi. Ben bunu e, yüz iki şansı da Lavaka için basmıştım abi. Demiştim ki umarım Lavaka gelir ve Lavaka geldi. Çok mutluyum abi şu anda. Lütfen gelsin ya. Herhalde abi bu video yani iki bin Robux'luk falan olacağız. Bir de ekstra Robux harcamıştım mesela bak. Bunları da almıştım abi. Herhalde onlar da iki buçuk K Robux'luk falan olacak abi. Yani o kadar şans almama rağmen hiçbir şey gelmiyor şu anda. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Yani bu oyunda şans almayın, aldırtmayın abi. Gidin Admin Abuse'e girin. Ama mesela biz geçen Admin Abuse'e girdik abi. Geçen Admin Abuse'de bize şey gelmedi. Strawberry Elephant gelmedi. Şansa bağlı yani. Dediğim gibi olduğunuz serverdeki şansınıza bağlı. Şu an mesela şansımız herhalde çok kötü abi. Çünkü hiçbir şey gelmiyor. Harbiden hiçbir şey gelmiyor. Şu anda bak burada abi beş dakika kaldı. Ne Strawberry Elephant ne Dragon Cannelloni. Biz çok büyük kazık yedik ya. Vallahi çok büyük kazık yedik. Yani abi bu şans ne? Yani büyük ihtimal bir daha alacağım. Yani şu an abi video bildiğim bomboş oldu. Yine bin şans verip abi yeniden Strawberry Elephant çıkarmayı deneyeceğim. Çünkü başka bir şansım yok yani. Yok abi gitti. Ondan da gelmezse ne yapacağız bu arada? Hani oradan yüz iki şans aldık. Oradan da gelmedi. Biz ne yapacağız abi o zaman? Yani o zaman abi işimiz bitti. Ne geldi? Şirin şirin geldi. Yok abi hiçbir şey gelmiyor bu arada. Ya Dragon Cannelloni bak bir tane kaldı ya. Ya bir tane bir tane bak bir tane. Bir tane secret kaldı. Ondan sonra oyun bitiyor. Oyun bitince ne oluyor bu arada? Acaba özel bir animasyon falan var mı bilmiyorum ki. Oyundaki bütün brainrotları toplayınca özel bir şey olması lazım bence ya. Çünkü o kadar oyunu bitirdik. Haritadaki bütün brainrotları bulduk. Ortadan gelenleri bulduk. Şans aldık. Admin'e bize katıldık. Bir şeyler versin yani oyun bize. Nasıl diyeyim? Böyle havalı oldum biraz ya. Aa dur. Oh, Dragon Cannelloni. Yes. Yes. Sonunda ya. Sonunda ya. Oyunu bitirdik abi. Çok güzel. iki yüz yirmi altı brainrot'un tamamını buldum abi. İnanılmaz iyi. Tamam. iki yüz yirmi altı brainrot'un tamamını bulduk ve Dragon Cannelloni'yi de bulduk. Çok iyi abi. Almayan varsa abi hemen herkes alsın. Dragon Cannelloni gör bakın herkese şu anda. Dragon Cannelloni geldi. Bir tek abi Strawberry Elephant eksik. Bak takipçilerde de şu anda sadece Strawberry Elephant eksik. Umarım o da denk gelir ya. Yani bir tek o kaldı çünkü. Çok ya ben oyunu bitirdim. Şu anda abi oyunda almam gereken hiçbir brainrot kalmadı. Gerçekten inanılmaz mutluyum abi şu anda. Baksana abi bak o mitikler, legendary'ler, common'lar hepsini bulduk ya. Bir tek Halloween'ler eksik. Ama zaten Halloween'ler oyundan kaldırıldı. Yani, yani istesem daha bunları şu anda alamıyorum. Belki geri getirirler ama büyük ihtimal abi yakında Noel geliyor ya. Noel geldiğinde belki abi farklı brainrotlar vesaire gelebilir. Bu oyuna da çünkü güncelleme gelecek. Hatta abi mesela bir sonraki pazar abi oyuna yeni yeni brainrotlar gelecek. Çünkü biliyorsunuz abi her pazar bu oyunda hem admin abuse oluyor hem de abi ekstra olarak yeni brainrotlar geliyor. Yani bildiğin abi Steal a Brainrot'takinin aynısı. Çok iyi abi ya. Dragon Cannelloni'yi aldık. Bu bana yeterli valla bak. O kadar şans bastık abi. yüz on iki şans bastık ama bak takipçiler için bir tane umarım Strawberry Elephant gelir ya. Çünkü herkes abi Strawberry Elephant eksik. Yani bilemedim. bin x şans bassam mı bir daha ama bilemedim ya. Benim şu an ihtiyacım kalmadı zaten. Eğer abi isterseniz bir sonraki videoda belki böyle otuz dakikalık vesaire vesaire bütün takipçiler için abi böyle bir şans basabilirim. Bu arada ben bu videoyu mesela çektiğim zaman abi server'a girmeye çalışan yüzden fazla kişi var. Yani yüz elli kişi vesaire vardı abi. Ama maalesef herkes alamıyorum çünkü bu oyunun serverler abi sadece limitli. Yani on altı kişi vardı. Bir daha abi oynayan insanları almak istiyorum. O yüzden abi hani herkes geliyor. Oyunla alakası olmayan, oyunu oynamamış insanlar bile geliyor. Ben de böyle olmasını istemiyorum. Yani oyunu oynamış insanların bunları almasını istiyorum. Ne geldi abi? Yine Predatörü bisikletleri geldi. Yani oynamış insanlar alsın ki abi oyunu bitirmeye uğraşsınlar. Benim istediğim buydu aslında. O yüzden abi yani elimden gelince böyle insanları seçmeye çalıştım. Ama bir sonraki sefer abi dediğim gibi belki yani aralarınızdan seçip ya da mesela hiç beklenmedik bir anda bir anda sohbete bile link atabilirim. O yüzden abi beklemede olun. Mesela bu sefer öyle yaptım abi. Direkt sohbette mesela sohbet ediyorlardı abi. Direkt link attım. Gelen geldi, gelemeyen gelmedi yani. Sohbette aktif olanlar abi bedava Dragon Cannelloni'sini aldı. Umarım Strawberry Elephant da gelir bu arada. Strawberry Elephant da gelirse abi zaten oyunu bitirmek için karşısında bir engel kalmıyor. Bizim takipçilerde bak bir tek O G kalmış ya. Bilemedim. Takipçiler için bin x şans alsak mı? Yani bir sonraki sefere kalacak gibi ama bir tane daha bin x şans alsak bence O G denk gelir ya. Bak iki dakika kaldı. Dragon Cannelloni denk gelmez dedik abi. Geldi. Umarım O G de denk gelir de artık kurtuluruz şu oyundan ya. Baksana abi ne güzel. Şu tabloya bakar mısınız? Abi o kadar Mythic Legendary iki yüz yirmi altı tane Brainrot'un hepsini buldum ya. Hepsini buldum. Sero ne yapıyor? Bir dakika, Sero etrafta bir yerde geziniyordu. Ne yapıyordu? Brainrot arıyordu. Anda bak Sero da buradaymış bak. Yavaş yavaş abi o da oyunu bitirmeye çalışıyor. Bu videonun geri kalanları abi Sero'ya bulamadığı Brainrot'ları gösteririm ya. Zaten abi oyuna yeni gelen Brainrot'lar büyük ihtimal Sero'da yoktur abi. Hem sizlere onları gösteririm abi hem de diğerlerini gösteririm. Şu an zaten ben oyunu bitirdim abi. Oyunu bildiğim bitirdim. Yavaş yavaş abi sıfırdan kasıp bak mesela uçan halı olmadan alamadığınız Brainrot'lar var. Alamadığınız değil de uçan halı olmadan abi daha zor alabildiğiniz Brainrot'lar var. Bakın mesela bak burada abi bunu almak çok zor. Bak ben bile bunu beceremiyorum. Bak böyle gelmiyor mesela ölüyorum abi. Sizler için abi sıra sıra her Brainrot'un alındığı bir seriye başlayacağım. Yani sıfırdan abi bu oyunu Robux harcamadan bitirmeye çalışacağım. Bir tek abi şeyde Robux harcayacağım. Yani bir tek nedir o? Ee, işte bu e, son sektör var ya ortadan çıkanlar. Onlar için Robux harcarım abi. Ya da belki onlar için de Robux harcamayıp admin abuse'dan vesaire çıkarabilirim. Yani elimden geleni deneyeceğim abi.
Öyle sıfırdan abi oyundaki bütün brainrotları sıra sıra göstereceğim. O yüzden abi sıkıntı etmeyin. Aa bak La Supreme geldi bu arada. Bak bu da hiç gelmemişti. Selo koş. Selo koş koş, La Supreme geldi. Sende bu yoktur. Koş çabuk ortaya koş. Çabuk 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 spawn'a bas. Spawn'a bas, ortaya gel. Çabuk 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 spawn'a bas. Bak, solda. Soldaki spawn'a bas. Çabuk bu La Supreme'yi al bu arada. Bak bu sende yoktur. Nerede Selo? Selo aldı mı acaba? Selo yok bu arada. Umarım kaçırmamıştır bunu. Selo en son parkurdaydı ama. Aa dur geç mi kaldı? Nerede abi bak La Supreme'yi kaçırmadınız. Bak gitti gitti. Alo gitti. Neyse. Umarım abi Selo almıştır diyeyim. Son bu arada bak otuz saniye kaldı ve abi otuz saniye sonra şans bitecek. Aa bak Kapitan Mobi de geldi abi. Hadi bir son saniye O G gelmesi yok mu ya? Yani şu an yüz x şans var. Bak bu arada ilk aldığımız şans bitti ha. iki x şans bitti abi. Şu anda yüz on dört x şansımız var. Bakalım başka şans gelecek mi abi? Herhalde gelmeyecek. Evet. Başka bir şans herhalde abi gelmiyor. Son yüz x şansın abi son saniyeleri. Belki hadi son saniye böyle son dakika golü gelmez mi be? Hadi be. Son dakika O G gelse herkes O G'sini alsa çok güzel olur aslında ya. Ama herhalde gelmeyecek. Geliyor mu abi? Yine gelmedi Grapis Medisi. Yok abi gelmedi. Şansa bak. Evet abi bak şu anda abi takipçilerin büyük çoğunluğu O G bekliyordu ve O G gelmedi abi. Ben de bunun şerefine hem de biraz video kısa oldu abi. Yani takipçilerimin uğruna abi. Geliyorum buradan. Yine Infinite Server Luck alıyorum bak. bin Robux daha gidiyor. bin Robux kaç para bilmiyorum ama değer abi değer. Yolla abi yolla gitsin. bin Robux daha harcadım ve Infinite Server Luck gitti abi. Bir tane daha aldım. Umarım abi artık O G gelir. Yani O G gelmesi için bastım. Umarım abi O G yerinde insanlar O G alır. Şu anda abi bin x Server Luck bastım. Yani umarım abi takipçilerimin şu anda oyunu bitirmesi için harcadım bunu. O yüzden abi bu videoya bir like patlaması istiyorum. Ya bak kaç Robux harcadım? Tamı tamına abi iki bin beş yüz Robux vesaire harcadım. Bayağı bir Robux'um gitti. O yüzden abi sizlerden büyük bir like patlaması istiyorum. Şu anda bak nükleer dinozoru falan geliyor. Lütfen ya. Vallahi bak O G gelsin. Şu anda ben zaten oyunu bitirdim. Yani benim için önemli değil ama ben takipçilerimin oyunu bitirmesini istiyorum abi. Çünkü zaten takipçilerimi de ondan çağırdım. İstesem abi tek başıma public server yapabilirdim. Ama benim amacım takipçilerimin de kazanmasıydı. O yüzden abi gittim bin x daha bastım. Umarım abi hani güzel şeyler denk gelir artık. Zaten herkes de abi şu anda O G eksik. Bak mesela bir tane takipçim vardı abi. Onda şu anda sadece O G eksik. O da geldi abi. O da oyunu bitirecek ama oyunu bitince hiçbir şey olmuyor bu arada bak. Mesela bak Roblox grubunda abi bir tane eksik. O da galiba O G'ydi. Bakalım O G gelirse abi o da oyunu bitirecek ve artık abi oyun bitecek yani. Bitsin artık şu oyun ya. Vallahi bitsin. Zaten abi dediğim gibi yan hesap açıp sizler için sıfırdan başlamış seri yapacağım. Yani elimden geldiğince abi oyunu bitirmenize yardımcı olacağım. iki bin Robux abi yok oldu. Yani bir sonraki videoda abi eğer isterseniz buradaki admin komutlarını alabilirim ama ne kadar ne işe yarıyor hani hiçbir fikrim yok. Oyunun yapısını sordum, o bile cevaplamadı. Kimse bilmiyor abi. Hatta oyunun bir tane yetkilisi vardı abi, ona sordum, onda bile yokmuş. Hani bayağı iyi bir şeye benziyor herhalde. Yani umarım e, Brainrot vesaire spawnlayabiliyordur ama hiç sanmıyorum. Eğer abi isterseniz bu admin komutlarını alabilirim. Yani beş bin beş yüz Robux abi. Admin komutlarını alıp inceleyebilirim ama umarım abi kazık yemem. Yani çünkü o kadar beş bin beş yüz Robux vereceğiz. Umarım abi kazık yemem dediğim gibi. Bu video abi bomba bir like patlaması, bomba bir hype mype yorum bir şeyler patlatın işte abi. Eğer güzel bilgi gösterirseniz abi bir sonraki videoda belki de admin panelinde alabilirim oyunda. Zaten bir tek o kaldı abi. Şu an bak nükleer dinozoru falan geliyor. Abi hala O G gelmiyor bu arada ya. Hala O G gelmiyor. Ne yapacağız böyle? Yani O G hala gelmedi. O kadar bin Robux daha verdim. Bundan sonra bir, bir daha bin Robux veremem bu arada. Robux'um bitti çünkü bak alamıyorum. Gel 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 gel. Basıyorum abi bak şuraya basıyorum abi. Bitti. Yetmiyor Robux. Daha fazla al diyor. Daha fazla Robux alamam. Param bitti artık ya. Yeter ya, param bitti. Yani ne yapacağım bilmiyorum abi. Ama umarım O G gelir artık. Vallahi O G gelsin de e, yani şu oyunu bitirelim artık. Yani ben bitiririm de takipçilerim bitirsin. Şöyle bakayım Sero ne alemde? Bir dakika, Sero'da da zaten O G yok abi. Abi yine Çirin Çili geldi bu arada. Yok bu arada O G gelmeyecek herhalde.
Yani o kadar takipçimin O G ihtiyacı var. Hain oyun O G yollamıyor. Keçiören Nusru falan yolluyor. Zaten abi bunlar genelde takipçilerinde vardı. Bu arada bir şey, bu oyunda e, bu o yoldan gelen bir yoldan almanın en mantıklı yolu abi Admin Abuse. Biz mesela geçen Admin Abuse'e katıldığımız abi Dragon Cannelloni'yi almıştık ama ben alamadım yani. Ben kaçırdım. Diğer takipçilerim aldı abi. O yüzden en mantıklısı dediğim gibi pazar günleri akşam sekizde oluyor galiba. Admin Abuse'lara katılmaya çalışın. Zaten abi Admin Abuse'larda yayında olacağım. Yani be- oradan da takip edebilirsiniz. Yayınlarda abi bu Admin Abuse'lara girip buradan abi eksik brainrotları tamamlamaya çalışın. Çünkü yoldan gelen brainrotları abi ya şans alacaksınız ya da abi Admin Abuse'e katılıp tamamlayabilirsiniz. Diğer türlü tamamlayamazsınız. Bir daha brainrotların yoldan gelip gelmediğini şöyle anlayabilirsin. Bakın burada açıklamada ne yazıyor bak, görüyor musun? He appears e, through the tunnel. Tünel yazıyorsa bak burada tüneli gördün ya, bak tünel yazıyor. Tünel yazıyorsa abi bu brainrot tünelden geliyordur. Bak, bak mesela Dragon Cannelloni, e, buradaki Strawberry Elephant. Sonra bak ne var abi, bak Şirin Çili tünelden geliyor. Ee, başka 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 başka. Şuradaki abi bak ne vardı ya? Bir dakika unuttum şu an, brainrotları unuttum. E, nükleer dinozoru ortadan geliyor mesela. Kapizane Mobi ortadan geliyor. Bu bisiklet ortadan geliyor. Hani brainrotların büyük çoğunluğu abi ortadan geliyor. Bak mesela Supreme ortadan geliyor. Ketchuro ortadan geliyor. Hani o yüzden abi mecbur bunları almak zorundasınız. Eğer abi oyunu bitirmek istiyorsanız abi. Eğer abi oyunu bitirmek istiyorsanız ortadan gelen brainrotlar ama aa dur şey geldi. Dragon Cannelloni geldi. Çok iyi abi. İkinci bir Dragon Cannelloni geldi abi ama herkes de var ki Dragon Cannelloni zaten. Keşke O G gelseydi ya. O G gelse onu alırdık. O G yine gelmedi. O kadar şans aldım ya. İkinci kez Dragon Cannelloni geldi ha. Ben mesela geçen sefer şans aldığımda abi iki tane Strawberry Elephant gelmiş. Hatta iki tane gelmiş bak. Bir tane bile değil. İki tane. Bu sefer abi iki tane şans aldım ve şu ana kadar iki tane Dragon Cannelloni geldi. Umarım abi O G gelir yani aldığıma değer. Yani dediğim gibi abi bak ortada gelen Brainrot God'lar falan da var. Mesela bak ne vardı abi ortadan gelenler? Ee, şöyle bakayım. Şöyle bir iki tane daha Brainrot God vardı. Mesela bak Pigeon Machine. Bunlar abi sadece ortadan çıkıyor. Mesela bak Statino Libertino. Bunlar abi ortadan çıktığı için bunları abi ya Admin Abuse'da alacaksınız ya şans basacaksınız. Şans basmayı dediğim gibi. Eğer Robux'unuz yoksa ben böyle bazen Discord sunucumda link vesaire atıyorum abi. Onlara girmeye çalışın. Çünkü diğer türlü abi ya başka bir yollarla şansınıza server'a şans basan biri denk gelecek ya da abi Admin Abuse'e gireceksiniz. Başka hiçbir yol yok. Admin Abuse'de dediğim gibi her pazar günü akşam sekizde oluyor genelde. Ne geldi abi? Yine bisiklet geldi. Bak Dragon Cannelloni ikinciye geldi ya. Mesela onun yerine O G gelse abi şu an herkes oyunu bitirmişti. Ben abi sırf takipçiler Strawberry Elephant alsın diye abi bir Robux daha verdim. Umarım abi hani değer ya. O kadar Robux harcadık. Umarım abi takipçiler e, Strawberry Elephant'ı çıkarabilir. Çıkaramazsa abi çünkü Robux'um da bitti yani artık alamayacağım. Bak şu an abi Grappusi Lavaka vesaire gelmeye devam ediyor. Bari abi Selo şu yeni gelen brainrotları aldırayım ya bak. Selo gel beni takip et. Gel bak şimdi şuraya tırman abi. Yeni gelen brainrotları almayanlar için abi bu videoda yeni gelen brainrotları göstereceğim. Yani bu video abi direkt genel bir video olacak. Şöyle bak Selo şuraya doğru gelmen lazım bak. Parkur yap burada. Buradan buraya atla, tamam mı? Gelin abi gel gel gel. Almayanlar gelsin bak. Buradan buraya atla. Aynen çok iyi. Çok iyi bak. Burada bir tane parkur var bak. Buradaki Bakon'un yanına geliyorsunuz. Eğer Fragment Çokramayı almak istiyorsanız abi bakın. Buradaki Bakon'un yanına gelip ne oldu diyorsunuz, tamam mı? Ardından bakın Selo buradaki parkuru yap. Dümdüz abi bakın buradaki parkuru yap bak. Buradan sağdan gideceksin, tamam mı? Ardından ortadan gideceksin. Buradan abi ortadan git. Parkurun ilerisinde bak. Şurada abi bir yerde cupcake var. Buradaki cupcake'i almak zorundasın bak. Şuraya geldiniz ya bakın. Parkurun bu kısmına geldiniz abi. Burada bir tane cupcake var üstte. Cupcake ne ya? Cupcake var. Buradan abi zıplayıp cupcake almanız lazım. Ama ben bu parkuru hiç beceremiyorum burada. Galiba karakterinizin büyük olmasa. Oo bir tane daha Dragon Cannelloni geldi bu arada. Oo şansa bak. Bir tane daha Dragon Cannelloni geldi. Bak yine The Best Secret yazdı mesela. Üçüncü kez Dragon Cannelloni geldi abi. Hala Strawberry Elephant gelmiyor bu arada. Yine abi Dragon Cannelloni geldi. Şansa bak ya. Strawberry Elephant gelsin artık. Vallahi o kadar Robux verdim.
Şöyle bak, bu parkuru yapıyorsunuz. Ardından bak burada bir tane yer var bakın. Buradan abi bu üste zıplamak zorundasınız. Bu arada yapmak zor burayı bak. Sero buraya gelmen lazım. Neyse abi dur. Sero yolda kaldı. Abi dur bekle, ben sizler için yeniden göstereyim. Sero maalesef beceremedi abi bunu. Eğer abi isterseniz yani oyun dediğim gibi sıfırdan bitireceğim. Hepsini zaten göstereceğim. Şimdi bak buradan ne oldu diyoruz abi. Ardından bak buradaki parkuru yaptınız ya. Burada abi üstte bir tane fragment çokram var bak. Geldik buraya, geldik buraya, hop. Şurada bir tane cupcake var. Buradaki buradaki cupcake'e bastığınız zaman abi sizi burada fragment çokramaya götürüyor. Buradan abi fragment çokramayı alabilirsiniz. Yani bildiğiniz üzere bu geçen güncellemede eklendi abi. Geçen güncellemede gelen en nadir bir not buydu. Şu anda zaten bir yandan event olmaya devam ediyor abi. Aa bak Supreme falan geldi. Sero bunu al Sero. Spawn'a gel. Sende bir yoktu. Sero spawn'a gel. Sero spawn'a gel. E, spawn'a bas. Soldan spawn'a bak. Sol altta spawn var. Eğer abi sende yoksa bunu al hemen hızlıca. Sero da var galiba bu. Çünkü gelmiyor. Koş koş koş. Var mı sende? Koş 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 koş. Abi Sero da varmış ya. Ben de o kadar heyecan yapıyorum Sero için. Neyse abi şöyle devam edelim. Bak güncellemede gelen diğer brainrotları göstereyim abi bakın. Buradaki kemiğe tıklıyorsunuz. Buradaki kemiğe tıkladığınız zaman abi bakın burada Los Pagis var. Buradan abi arkadaki paraya tıklıyorsunuz. Buradan abi Los Pagis'i alabiliyorsunuz. Yani bu da güncelleme gelen bir tane daha brainrot. Hazır abi bir şey olmuyorken şuradan abi güncelleme gelen brainrotları da göstereyim. Bakın bir tanesi de burada abi. Buradaki ağacın yanına bakın. Direkt şurada go- e, goril var ya. Gorilin yanındaki ağaçta abi. Doy doy do var. Bunu da alabilirsiniz buradan. Sonra bir cupcake var. Bildiğiniz üzere cupcake koala vardı. Bak bir tane secret geldi. Ne geldi abi? Çin işi geldi. Şurada bildiğiniz üzere bak Amerika base'i var ya bak. Amerika bayrağı olan base. Buraya geliyorsun bakın burada bir tane cupcake koala var. Buraya gelip abi direkt bunu rahat bir şekilde alabilirsiniz. Sonra başka ne var orada? Bak Los Spaghettis var bak. Los Spaghettis nasıl alınıyor hemen onu da göstereyim. Burada bir tane parkur var bakın. Buradaki parkura geliyorsun bakın. Burada abi bir tane e, şey soru işareti var. Soru işaretine basıyorsunuz. Ardından bakın buradan arkaya gidiyorsunuz. Buradan zaten secret'taki blok var. Burada bir tane tuvalet var. Bu tuvalete e, oturuyorsunuz ve size ardından bu havaya atacak bak. İzliyor musunuz? Hop havaya uçurdu. Ardından bakın buraya zıplayıp abi buradan Los Spaghetti'si de alabiliyorsunuz. Sonra baktığında göstermediğim bir not kaldım abi. Bu bisiklet bir notu bildiğiniz üzere ortadan çıkıyor. Şu bisiklet var ya bak. Pilotörü bisiklet bu ortadan çıkıyordu abi. Sonra abi bir iki tane daha kaldı. Bekle abi, onları da göstereceğim. Şu an abi zaten şansla ortada bekliyoruz. Yani başka bir olay yok abi. O yüzden diğer brainrotları göstereyim. Bakın burada bir tane ışık var ya bak. Buradaki ışığı görüyorsunuz. Burada bir tane ışık var bak, beyaz ışık. Buradaki beyaz ışığın başında abi bekleyeceksiniz. Biraz bekleyeceksiniz. Ardına bakın burada kırmızı mavi ışıklar yanacak bak. Kırmızı mavi ışıklar yanması bekleyeceksiniz. Kırmızı mavi ışıklar yandığı an buraya tıklayıp abi No My Los Hotspot'u alabiliyorsunuz. Ya bak şuradaki bir not var bak, No My Hotspot. Nerede abi bak? Şuradaki bak No My Hotspot. Bunu alabiliyorsunuz abi. Bak Roblox gününde diyor bak zaten. Abone ve like atarak bu videodan daha fazla izleyebilirsin. Eğer abi bu videoya güzel bir abone ve like patlaması gelirse hem admin paneli alacağım, hem oyunu sıfırdan oynayacağım. Hepsini yapacağım abi. Şu anda sadece mavi ışığın yanmasını bekliyorum abi. Mavi ışık yansın, ardından alacağız. Abi bak keçürü meçürü geliyor bu arada. Bak bunları al, alın abi. Eğer almadıysanız bunları alın bu arada. Sizin için yapıyorum bak bu eventleri. O kadar Robux harcadım bu video için. Aa dur, o O G geldi. O G geldi. Strawberry Elephant geldi. Koş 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 koş. Ortaya gel. Hocam ortaya gel. Hocam ortaya gel. Bak mavi ışık da yanında. Boş ver abi onu. O Strawberry Elephant geldi ortaya. Çok iyi abi, tamam. Robux'u aldığıma değdi abi. Herkes şu anda Strawberry Elephant'ı aldı ve oyunu bitirmiştir herhalde. Herkes base'e gelsin abi. O bir tane O G geldi. Ne? Ne var oluyor? Ne oluyor? Bir tane daha O G geldi. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bir tane daha O G geldi. Oğlum bu ne? Abi istesek gelmez ha. O bir tane daha secret geldi abi. Ne geldi? Bir şey gelmedi. Abi bu ne? İki tane O G arda arda geldi. Oo şansa bak. Almayan varsa abi ikisini birden alabilir yani. Oo şansa bak, vay be. Vallahi takipçiler şansı. Vallahi başka bir şey değil abi. Değer abi, tamam. iki bin Robux'un şu anda tamamıyla değdi. O G'yi de aldı abi takipçiler.
Şu an abi etraftaki brainrotları toplayıp abi zaten oyunu bitirebilirler. Geri kalan bütün brainrotlar zaten ortadan geldi abi. Bu videodaki on altı takipçim abi oyunu bitirmiş oldum. Gerçekten bayağı mutlu etti beni. Şimdi bak burada abi e, üzgün neydin? E, polisten kaçan No My Hotspot vardı ya abi. Hemen onu da göstereyim. Kaldığım yerden devam edeyim abi. Bakın burada ışığın yanmasını tekrardan bekliyoruz abi. Zaten şu anda abi ortadan gelenler önemsiz. Başka bir şey kalmadı abi. Zaten herkes O G'yi aldı, Dragon Cannelloni'yi aldı, onu aldı, bunu aldı, Kapitan Mobi aldı abi. Herkes oyunu bitirdi şu anda serverdaki. Şu anda bak abi bu ne burada? Bayağı bir secret yağıyor ha. Her gelen iki bin brainrot'tan biri secret. Ben şeye şaşırıyorum hala. Arda arda iki tane O G geldi bak. Mesela o kadar şans aldık abi. yirmi dakika gelmedi. yirmi yirmi beş dakika gelmedi. Ve son beş dakikada abi iki tane arda arda O G geldi. Yani şansa bak. Bari mesela başta gelseydi, sonunda gelseydi de ekstra almasaydık. Arda arda abi iki tane geldi şansımıza. Evet bakın bakın abi bak burada abi mavi ışıklar yanmaya başladı. Buraya basıyorum abi, ardından buradan direkt Lost My Hotspot muydu? Polis, Lola Police, bunu buradan alabiliyorsunuz. Sonra abi geriye bir tane brainrot kalıyor. Onu da almak için abi bakın burada Miyav Kulesi vardı ya bak. Burada Miyav'lı alabiliyorsunuz bildiğiniz üzere bakın. Miyav buradaydı. Bu kuleye girmeniz gerekiyor abi bakın. Bu kule birazdan bir dakika açılacak ve son kalan brainrot hangisi bak. Şurada bir tane trafik lambası vardı ya bak. Şuradaki trafik lambası. Aha bak bu. Stopino Luminino. Geri kalan bütün brainrotları gösterdim zaten abi. Güncellemede gelen bütün brainrotları gösterdim. Bir tek abi bu kaldı. Stopo Luminino kaldı. O da abi buradaki Miyav'ın kulesini alınıyor. Onu da abi sizlere ekstra olarak göstermiş olayım. Yani geçen videoda da göstermiştim abi. Bu videoda da alamayan varsa abi onlara da hemen bunları da almayı göstereyim. Evet bakın abi beş saniye şu anda Miyav Beyzi açacak. Selo sen de gel. Gel gel Selo gel. Selo gel sana e, trafik ışığı almayı göstereyim. Bak buraya geliyorsunuz abi bakın. Buraya geldiniz. Arda bak burada abi bekleyeceksiniz. Yeşil ışık, kırmızı ışık var ya. Burada bak sarı ışık yandan ortaya gidip abi bakın buradaki brainrot alabilirsiniz. Yani bak sarı ışık yanması beklemeniz gerekiyor. Burada bildiğiniz üzere kırmızı ışık yanıyor, yeşil ışık yanıyor abi. Burada sarı ışık yanması bekleyeceksiniz. Sarı ışık yandığı an abi ortada bir tane brainrot geliyor. Sizlere öneririm abi şöyle bir şey yapın. Yavaştan abi ortaya doğru ilerleyin bak. Yavaş yavaş, yani çok aceleniz yok abi zaten. Yavaş yavaş abi böyle ortaya doğru ilerleyin. Ardından abi sarı ışık geldiği an zaten brainrot'u alacaksınız. O yüzden abi sarı ışık gelmesi bekleyin. Şu anda bak mesela tam ortaya yakınlaştık ya bak. Yeşil ışık gelsin abi, biraz daha ilerleyeceğim. Geldim abi bak tam şu anda ortadayım mesela. Şu anda abi sadece burada bekleyin ve sarı ışık yanması bekleyeceksiniz. Yani başka bir şansınız yok abi. Zaten genelde her bir dakikada bir yanıyor abi. Burada sarı ışık yanması bekleyeceksiniz. Ardından abi buradan ortadaki trafik ışığı brainrot'u da alabilirsiniz ve artık abi rahat bir şekilde oyunu bitirebilirsiniz. Evet görün bakın abi şu anda sarı ışık yanıyor bakın ortadan abi. Direkt bunu alabiliyorsunuz. Buradaki nedir o e, ışığı alabiliyorsunuz abi. Hemen şöyle hızlı bir şekilde lobiye dönelim. Yani gayet güzel bir video oldu abi. Zaten şansımız da bitmiş. Takipçiler için abi iki bin beş yüz Robux harcadık ve hem hem ben oyunu bitirdim hem de abi takipçilere oyunu bitirdim. Bence abi gayet güzel bir video oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Video beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.